Gündemimde özel bir iş var. Biraz heyecana hazır olun.
Heyecan bizim işimiz patron.
Oyunun adı Çelik. Bugün seansın başında bir miktar çelik hissesi satacaksınız. Pozisyonu gözleyeceksiniz. Fiyat fazla düşmese bile seans sonuna kadar ufak ufak toplayacaksınız. Tavan sizi ürkütmesin. Tereddüt yok. Gözünüzü dört açın. Ayrıca müşterinin aldığı her kağıdı bilmek istiyorum. Ha, çok önemli bir uyarı. Alarm durumu seanstan sonra bitmeyecek. Bu üç dört günlük bir operasyon. Şu andan itibaren ağzımıza çifte kilit vuracağız. Dışarı tık yok. Anlaşılmadık bir şey?
Yok.
No problem patron.
Okey arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hayırlı işlemler.
Lütfen şuraya bak ve burada dikkatini çekiyorum.